Herkese merhaba. Bugün 24 Mart 2020 Salı. Koronavirüsü tüm dünyada olduğu gibi Almanya'da etkisini sürdürmeye devam ediyor. Bugün güncel vaka sayısı üzerinde durmayacağım. Bunun yerine en son Almanya'daki bütün güncellemeleri paylaşacağım. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi almış olduğu ekonomik önlemlerden bahsetmek gerekiyor ve bunu birazcık açacağım detaylı olarak. Şimdi bildiğiniz üzere Almanya'da artık karantina süreci başladığından beri restoranlar, mağazalar, fabrikalar ve bunun gibi birçok işletmeler kapalı durumda. Çalışabilenler evlerinden home office tarzında çalışacak, çalışamayanlar ise iş yerini tamamen durdurmuş durumda. Sokağa çıktığınızda da zaten bunu çok net görebiliyorsunuz. Çünkü her yer tamamen kapalı. Sadece insanlar markete gidebilir. Marketler açık durumda. Ona da sadece sırayla giriş yapılabiliyor ama bunun dışında hiçbir yere gitmek çok da mümkün değil. Tabii bu süreç bir takım ekonomik daralmaya da sebep olacak gelecekti. Almanya bunu öngörüyor. Aslında bu dünyanın tamamında beklenen bir senaryo. Tüm bu süreç bittikten sonra Almanya'nın beklediği tablo yaklaşık 1 milyona yakın kişinin işsiz kalması. Bu 1 milyonluk kişinin işsiz kalması durumu ve şirketlerin ekonomik zararlarına karşılık Almanya'nın Ekonomi ve Maliye Bakanı çıkıp ortaklama bir açıklama yaptılar ve bir yardım paketi duyurusunda bulundular. Bütün bu şirketlerin ve çalışanların gördüğü mağduriyete karşılık daha fazla zarar görmemesi adına 750 milyar euroluk bir paketi açıkladılar. Tabii bir kere bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü Almanya ekonomik olarak son derece güçlü bir ülke ve yıllardır kasasında biriken bir para var ve bu parayı Avrupa Birliği ülkelerine yardım amaçlı da kullanıyor. Hal böyle olunca böyle kötü günlerde de işte böyle güçlü ülkelerin bu gibi katkısını görebiliyoruz. Yani güçlü ülke böyle kriz durumlarında bile halkını bir şekilde mağdur etmemeye, onların zararlarını gidermeye çalışıyor. Gerek şirket bazında gerek vatandaş bazında her türlü maddi desteğini gösteriyor. Peki Almanya bu ekonomik destek paketinde neleri sunuyor? Birazcık bunları açıklayalım. Bu sene için Almanya %5'lik bir ekonomik düşüş bekliyor. Bu da zaten az önce de belirtmiş olduğum gibi 1 milyon kişinin işsiz kalabileceği sinyalini doğuruyor. Şimdi bahsetmiş olduğum bu yardım paketinin içerisinde ilk etapta küçük işletmeler ve selbstständig dediğimiz, yani serbest çalışanlar, tek başına çalışanları ilgilendiren bir durum var. Küçük işletmelere ve selbstständig çalışanlara 3 ay içerisinde 9.000 ila 15.000 euro arasında bir destek sağlanacak. Sadece bu tür işletmeler için Almanya 50 milyar euroyu gözden çıkardı. Bunun dışında bir de büyük ve orta ölçekli işletmeler için de bir yardım paketi var Almanya'nın. Büyük ve orta ölçekli işletmeleri destek için de Almanya gözden 100 milyar euroyu çıkardı ve aslında bu verilen destek 400 milyar eurolara kadar çıkabilecek. Peki işleri kötüye giden işletmeler varsa ne yapacak? Buna da birazcık değinmek gerekiyor. Bu konuda devletin çok net bir desteği var.
Örneğin bu şirketlerin en az bir tane bile sigortalı çalışanı varsa ve işlerin kötüye gittiğini resmi yollardan ispatlayabilirse devlet desteği alabilecek. Yani eğer diyelim ki bir şirket zarar gördüyse çalışanların maaşlarını yine de ödemeye devam edecek devletten aldığı yardım ile. Burada da çalışanların şu durumu önemli. Eğer çocuklu bir aileye sahip bir çalışan o işletmede çalışıyorsa maaşının normal kazandığı maaşın %67'sini alabilecek. Eğer çocuksuz, bekar biri ise %60'ını yine devlet karşılayacak. Peki bu ne zamana kadar geçerli? Bundan bahsedelim. Bu süreç Eylül'e kadar belirsiz olduğu için bu ödemeler Eylül'e kadar yapılacak. Eğer süreç birazcık daha devam ederse ona göre uzatılabilecek. Eylül'e kadar çalışanların maaşlarının dediğim gibi devlet garantisi altında olacak. Yani ortalama bir hesap yapacak olursak diyelim ki normalde maaşınız 3000 euro ve bu Kurzarbeit dönemine denk geldiniz. Bu dönemde alacağınız maaş 2000 euro olacak eğer çocuğunuz varsa. Çocuğunuz yoksa eğer yine aynı şekilde 1800 euro kadar maaş elde edebileceksiniz Eylül'e kadar. Tabii bunları yaparken de çalışıyor olmayacaksınız. Çalıştığınız firmanın işleri iyi gitmediği için siz de zaten çalışmıyor olacaksınız muhtemelen. Ama maaşınızı devlet bu yardım paketinden dolayı karşılayacak. Tabii bu salgın dönemindeki zararlar sadece işlerle ve kazanılan maaşla ilgili değil. Bir yandan da insanlar maalesef kira konusunda da mağdur olabilecek. Bunu da öngördüğü için devletin bu konuda da bir yardımı var. Özellikle 1 Nisan ile 30 Eylül arasında eğer aileler kiralarını ödeyemezlerse hiçbir şekilde evden çıkartılamayacaklar. Bu süreçte evden çıkartılma Almanya'da yasak durumda. Kişilerin mağduriyetinden ötürü Almanya'nın ekonomik yardım paketi de yine devreye girecek. Yani sonuç olarak güçlü ve sosyal bir devlette yaşamak böyle kötü günde kendisini gösteriyor. Bu durumda Almanya'nın halkına sunduğu, taahhüt ettiği şeyler var. Ama dediğim gibi güçlü olmayan devletler maalesef bu enkazdan kolay kolay kurtulamayacak. En azından 2020'nin bu ülkeler için çok da iyi geçmeyeceğini üzülerek belirtmek gerekiyor. Umarım bu süreç bir an önce son bulur ve gerek ülkemiz gerekse Almanya hızlıca toparlanır. Tüm bu süreçlerden en az etkilenmek adına kendinize dikkat etmeyi ve evde kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.